Arkadaşlar hayırlı günler. Bugün rulo pasta yapacağız. Ee, e, bunun yani şu anda kremasını yapıyoruz. Ee, içine yarım kilo süt, dört yemek kaşığı şeker, iki buçuk yemek kaşığı e, un, bir yemek kaşığı da nişasta. Biz buğday nişastası kullandık. Şu anda tam krema kıvamına gelesiye kadar karıştıracağız böyle ocakta. Ee, arkadaşlar üç tane üç adet yumurta, ee, şeker anne kaç, ne kadar ekledik?
Bir su bardağından acık eksik.
Bir su bardağından iki üç parmak eksik, yani bir su bardağından eksik bir şekilde şekerimizi kattık. Şöyle gösterelim. Bu arada yumurtasını sarısını beyazını ayırmadık. Onu da söyleyeyim. Arkadaşlar şimdi tespimizi tozunu alıyoruz. Şimdi pişirme kağıdını serdikten sonra göstereceğim. Arkadaşlar iki tane aldım ve bir tanesini sereceğim şimdi. Şu şekilde göstereyim. Arkadaşlar şimdi yağlı kağıdımızı seriyoruz. Tespimizin tozunu aldıktan sonra. Bunu da sonra kullanacağız. Son, en son. Arkadaşlar şimdi e, kremamızı boşaltıyoruz. Birazcık koyu kıvamlı oldu ama olsun. Böyle de olur. <laughs> Arkadaşlar yanlış demişim. Tam böyle olacakmış. Şöyle bir ağzını streç filmle kapatacağız. Arkadaşlar şimdi kıvamı oldu. Bunun üzerini streç filmle kapatıp ondan sonra da e, soğumaya bırakacağız. Biz de o arada kekimizi yapmaya devam edeceğiz. Arkadaşlar şimdi şunu birazcık karıştıracağım. Ondan sonra miksere geçeceğiz. Her şeyin tam ezilmesi lazım. Gördüğünüz gibi akışkan. Mikser istemiyorsanız tel çırpıcıyla da yapabilirsiniz. Mikserimi batırmak istemiyorum diyenler.
Ben birazcık kolaylık olsun diye bununla çırpacağım. Annem de orada <laughs> streç filmle kapatmış. Biraz şu anda kesiyor, gösterelim. Tam üstünü kapatması lazım. Hiç hava almaması lazım.
İnşallah hızlandı ne güzel olmak için.
Arkadaşlar şimdi çırpıyoruz mikserimizle. Arkadaşlar bunun birazcık köpürmesi lazım. Arkadaşlar yüz yetmiş derecede fırınımız, fırınımızı açtık, fansız derecede. Şu anda ısınıyor. Ee, arkadaşlar buna da piştikten sonra bir yemek kaşığı tereyağı, e, bir paket de vanilin ekledik. Biz unutmuşuz, sonradan oldu birazcık ama. Arkadaşlar şimdi biz bunu e, çırptık ve şimdi bir su bardağı un. Tepeleme yok. Biz birazcık tepeleme yaptık, olsun. Bir paket kabartma tozu. Bir paket de vanilin ekleyeceğiz. Vanilya. Arkadaşlar şöyle ilk önce biraz şöyle yapıyoruz ve şimdi çırpacağız. Arkadaşlar şimdi bunun üzerine dökeceğiz. Birazcık daha çırpıyoruz ama. Hazır kesilmiş bu arada. Şöyle.
Onu da ondan sonra yapacağız. Arkadaşlar şimdi döküyoruz.
İncecik olacak bunun pasta.
İncecik olacak bunun alt katmanı. İçine krem şanti ekliyoruz. Muz, istediğiniz meyveyle. Biz süslemeyi yapıp buzdolabına atacağız. Size gösterelim. Hem incecik döküyoruz hem katmanı da incecik olacak. Arkadaşlar yaydıktan, yaydırdıktan sonra şöyle masaya vuracağız veya şöyle sallayacağız. Yayılsın tam. Bu arada bu çöpçükler yumurta bu arada. Arkadaşlar şimdi sallıyoruz ve fırınımıza götürüyoruz. Dikkatlice on iki dakika pişireceğiz.